Şimdi biraz daha sınav seviyesine doğru çıkalım arkadaşlar. Bir yandan dersimizi en basit haliyle anlatacağız. Bir yandan da sınav soruları da yapacağız arkadaşlar. A B C sayılarını küçükten büyüğe sıralayınız demiş. Arkadaşlar üç, bu da ikinin karesi. Bakın üç, altı, dört. Ben bunların hepsini on ikinci kuvvete getireceğim. Niye olduğunu şimdi biraz sonra çok daha iyi anlayacaksınız. dört ile genişlettim. B, altı, otuz iki neydi arkadaşlar? iki üzeri beşti. Burayı iki ile genişlettim. Burayı iki ile genişlettim. Burası da ne yaptı? on iki, iki üzeri on yaptı. C nedir arkadaşlar? dört, ikinin küpü. Burayı üç ile çarptım. Burayı üç ile çarptım. on iki, iki üzeri dokuz yapmış oldu arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz hepsinin kuvveti on iki olunca ne oluyor arkadaşlar? Görünür hale geliyor. Kim büyükmüş? B büyüktür. Sonra C, sonra da A. Ne demiştik dersimizin başında? Köklü ifadelerde biz köklü işlemleri yapabilmek için mümkünse bu kökün kuvvetleri aynı olmalıdır arkadaşlar.